Merhaba, Dicle Üniversitesi Nörolojiden Doktor Fidel Demir. Malum Covid on dokuz pandemi sürecinde başta sağlık çalışanları olmak üzere toplumun her kesiminden insanlarımız zor bir dönemden geçmekte. Toplum içinde özellikle kronik otoimmün hastalığı olan insanlarımız Covid on dokuza yakalanmaları durumunda hastalığı daha ağır geçirecekleri veya, e, normal sağlıklı popülasyona göre daha ağır komplikasyonlara maruz kalacakları endişesi taşımak. Kronik otoimmün hastalığa sahip olan hastalar bu endişe sebebiyle, e, merak ettikleri soruları, e, ulaşabildikleri tüm mecralarda dile getirmektedirler. Multiple skleroz hastalığı da otoimmün bir hastalık ve bizim de multiple skleroz hastalarından çok sayıda, e, tarafımıza sorular gelmekte. Buradaki, e, dediğim gibi diğer hastalıklarla ortak olarak en sık sordukları soru hastalığı daha ağır geçirecek miyim ya da daha farklı komplikasyonlara maruz kalacak mıyım şeklinde oluyor. Bir diğer soru da M S hastasıyım. Bağışıklık sistemini zayıflatıcı ilaç kullanıyorum. Covid on dokuza yakalanmam durumunda daha ağır geçirebilir miyim ya da daha farklı komplikasyonlara maruz kalır mıyım şeklinde olmakta. Bir diğer soru, M S hastasıyım. Şu ilacı kullanmak, kullanmaktayım. Bu süreçte şu ilacı ara vermeli miyim? Ya da aşı olmam durumunda kullandığım ilaç aşının etkinliğini azaltır mı? Gibi sorular sormaktadırlar. Sorulan bu tüm sorulara burada yapılan bir çalışma ile, e, cevap vermek istiyorum. Bu sorulara, e, kronik otoimmün hastalığa sahip olan M S hastalarının, e, bu, e, endişelerini gidermek için buradan, e, bilimsel açıdan bu sorulara cevap vermek istiyorum. Burada, e, dünyanın birçok farklı merkezinden vaka, gerek vaka ve gerek vaka serileri şeklinde bildirilmiş sekiz yüz yetmiş üç M S hastası, e, var. Bu hastaların Covid on dokuza yakalanma süreçleri takip edilmiş ve bu sekiz yüz yetmiş üç hastadan sadece yedi yüzünün, e, bilgileri, e, bu süreç, e, detaylı olarak, e, takip edilmiş ve, e, kayıtları alınmış. Bu hastaların, e, büyük bir kısmını ve özellikle, e, üç yüz on yedi tanesini anti-C D yirmi tedavisi kullanan hastalar oluşturmakta. Anti-C D yirmi, e, tedavileri derken bunlar, e, jenerik ismiyle, e, ocrelizumab ve rituximab. Tabi hastalar jenerik isimlerini bilmeyebilirler. Burada kastettiğimiz Ocrevus ve MabThera. Bu yedi yüz hastanın, e, yedi yüz M S hastasının Covid on dokuza yakalanma süreci sonuna kadar takip edilmiş ve bu hastalarda mortalite oranı yani, e, vefat oranı yüzde dört olarak görülmüş. yirmi sekiz hasta vefat etmiş. yüzde üç hastada ise gerek invazif gerek non-invazif, e, ventilasyon dediğimiz solunum destek cihazına bağlanmış bu hastalar. Yani ileri destek ihtiyacı doğ-, doğmuş.
Bu çalışmada özellikle şiddetli ve mortal yani ölümcül seyreden hastalara bakıldığı zaman bu hastaların özellikle ilaç kullanmayan hasta grubu olduğu, bunlara en az eşlik eden bir kardiyovasküler yani kalp damar hastalığı, diyabet, hipertansiyon, e, koroner arter hastalığı gibi e, kardiyovasküler hastalıkların eşlik ettiği. E, onun dışında ileri evre hani M S hastası olup ileri evre e, olması yüksek risk faktörü olarak görülmekte. Ancak immünsüpresif yani bağışıklığı zayıflatıcı ilaçlar bir önemli bir risk faktörü olarak görülmemiştir. Ayrıca bu Covid on dokuza yakalanan hastalarda görülen sitokin fırtınasında bu immünsüpresif ilaçların koruyucu olabileceği belirtilmektedir. Kısaca Covid on dokuzdan bahsedecek olursak, e, özellikle mortal yani ölümcül seyreden, ağır seyreden hastalarda Covid on dokuzun akut respiratuar distres sendromu dediğimiz ciddi akciğer hasarı oluşturduğu görülmekte ve bunu da özellikle makrofajlar yoluyla göstermekte. Covid on dokuza yakalanan hastalardaki tipik klinik prezentasyonlar dediğimiz klinik bulgulara baktığımız zaman özellikle ateş, kuru öksürük, yorgunluk, koku kaybı, daha az olarak da balgam çıkarma, baş ağrısı, boğaz ağrısı ve kas ağrısı görülmekte. Dünya genelinde bildirilen, rapor edilen Covid on dokuzlu M S hastalarına bakıldığı zaman ve diğer hastalar da tabii ki bunlarda multisistemik olarak Covid on dokuzun seyrettiği ve tüm sistemleri tutabildiği görülmüş. Damar, damarları, beyni, gastrointestinal sistemi, böbrekleri, kalbi, karaciğer olmak üzere bütün sistemleri tuttuğu görülmüş. Bu çalışmada özellikle belirtilen hususlardan biri de multiple skleroz hastalığının otoimmün, kronik otoimmün bir hastalık olduğu belirtilmiş. E, ayrıca immünsüpresif ve immün modülatör tedavi gerektiren santral sinir sisteminin immün geçişli bir hastalığı olarak tanımlanmış. Doğal olarak immünsüpresif olan hastalar Covid on dokuz açısından e, riskli olduğu düşünülme, e, düşünülmesi doğaldır denmiş. Ancak yapılan geniş Çin ve İtalyan çalışmalarında immünsüpresyonun Covid on dokuz için ciddi bir risk faktörü olmadığı görülmüş. Bu çalışmada belirtilen yedi yüz hastanın kullandığı ilaçlara bakıldığı zaman büyük oranda anti-C D yirmi dediğimiz Ocrevus ve MabThera kullanan hastalar oluşturmakta. Bunlar üç yüz on yedi kişidir. Bu e, hastaların yüzde otuz altısı anti-C D yirmi tedavisi kullanmakta. yüz hasta yani yüzde on ikisi de interferon dediğimiz işte Rebif, e, Betaferon, Avonex gibi veya Copaxone gibi e, enjektabl yani e, iğne yani kullanan e, ilaçları kullanan hastalar oluşturmakta.
Bu hastalardan doksan yedi tanesi ise yani yüzde on biri herhangi bir hastalık modifiye edici ilaç kullanmamış. Diğer gruplarda ise diğer ilaç kullanan hastalar ise natalizumab, fingolimod, dimetilfumarat, teriflunomid gibi ilaçları kullanan hastalar oluşturmakta. Sonuç olarak değerlendirdiğimiz zaman bu sekiz yüz yetmiş üç hastadan yedi yüzünün bilgileri sistematik olarak elde edilmiş ve sonuçları yeterli olarak takip edilmiş. Baktığımız zaman bu yedi yüz hastanın iki yüz dört tanesi hastaneye yatırılmış. Bu hastalardan e, hastaneye yatırılan hastaların yirmi dört tanesi solunum cihazına e, ihtiyacı olmuş. Hastaların yüzde dördü mortal seyretmiş, yirmi sekiz hasta hayatını kaybetmiş. Buradan daha detaylı olarak e, grafikler üzerinden baktığımız zaman bu yedi yüz hastanın üç yüz on yedisini yani yüzde otuz altısını Ocrevus ve MabThera kullanan hastalar oluşturmuş. yüzde on ikisini Rebif, Betaferon, Avonex ve Copaxone gibi enjektabl ilaçları kullanan hastalar oluşturmuş. En önemlisi de şurada yüzde on biri hastaların doksan yedi tanesi yani yüzde on biri ilaç kullanmayan hastalardan oluşmaktadır. yüzde on birini Fingolimod, Fingia, Findel, e, Fingomes, Fondos gibi ilaçları kullanan hastalar oluşturmakta. Tysabri, Tecfidera, Faron, Aubagio, Mavenclad, Lemtrada gibi e, bunlar da daha az oranda görülme, e, kullanan hastalar popülasyonu oluşturmakta. Bu yedi yüz hastaya baktığımız zaman hastaların yetmiş biri, yüzde yetmiş bir yani çok yüksek bir oranda hastalığı hafif bulgularla evde takip edilerek atlatmış. yüzde yirmi ikisi hastaneye yatırılmış. yüzde üç solunum de, cihazına e, ihtiyacı olmuş. Solunum e, destek e, c-, e, solunum cihazıyla destek tedavisi verilmiş. Hastaların yüzde dördünde de yirmi sekizi de hayatını kaybetmiş. Bu, e, çalışmaya dahil edilen hastalardan, e, verilerine detaylı olarak ulaşılan iki yüz otuz bir anti-C D yirmi Ocrevus yani Map-, Ocrevus ve MabThera kullanan hastanın yüz kırk yedisi yani yüzde altmış dördü hastane ihtiyacı gerektirmemiş. Evde ayaktan geçirmiş. altmış dördü yani yüzde yirmi sekizi hastaneye yatırılmış ancak ventilasyon cihazına ihtiyacı olmamış. on üç hasta ise solunum destek cihazına bağlanmış. yedi hasta hayatını kaybetmiş. Yani bu immünsüpresif dediğimiz Ocrelizumab kullanan hastalar iki yüz otuz bir Ocrelizumab ve, e, MabThera, e, Ocrevus ve MabThera kullanan hastalarda mortalite oranı ki hastalar daha yüksek oranda beklerken düşünülenin aksine mortalite oranı yüzde, yüzde üç civarında.
Hayatını kaybeden yirmi sekiz hastanın, yani mortalite oranı yüzde dört olan yüzde dörtlük kısmı oluşturan bu yirmi sekiz hastanın e, detaylı olarak incelediğimiz zaman bu hastaların on dördünün herhangi bir e, hastalık modifiye edici ilaç kullanmadığı, yedisinin anti-C D yirmi dediğimiz Ocrevus ve MabThera ilacını kullandığını görmekteyiz. Bu yirmi sekiz hastadan on dördünün, yani yüzde altmış dördünün primer veya sekonder dediğimiz ileri evre M S hastalığından oluştuğunu görmekteyiz. Ve bunların E D S S skoru da diğerlerine göre daha yüksek. Ve hastaların, e, diğer, e, epidemiyolojik özelliklerine baktığımız zaman bu vefat eden hastaların daha ileri yaşta olduğu ve bunlara eşlik eden en az bir kardiyovasküler hastalık olduğu görülmekte ve bu hastaların da önemli oranda ağır, e, e, fazla kilo, yani obez olduğu görülmekte. Bu yirmi sekiz hastadan sadece beşinin M S dışında başka bir hastalığı olmadığı görülmekte. Burada vefat eden hastaların kullandığı ilaçlara baktığımız zaman vefat eden yirmi sekiz hastadan on dördünün, yani yarısının tedavi kullanmayan hasta grubundan olduğunu söylemiştik. yedisi anti-C D yirmi dediğimiz Ocrevus ve MabThera ilacı kullanmakta. Biri enjectable dediğimiz, e, Rebif, Betaferon, Avonex, Copaxone gibi ilaçları kullanan hastalar olmakta. Bir hasta Fingia, Findel gibi ilacı kullanan hasta. İki hasta Tysabri kullanan hasta. Bir hasta Tecfidera veya Faron dediğimiz ilacı kullanan hasta. İki hasta da Aubagio kullanan hasta. Görüldüğü üzere Kladribin dediğimiz Mavenclad ve Lemtrada'da kullanan hastalarda e, mortalite görülmemiş, yani ölüm görülmemiş. Burada da bakıldığımız üzere e, bu vefat eden hastaların yarısını ilaç kullanmayan M S hastaları oluşturmaktadır. Burada e, vefat eden yirmi sekiz hastanın detaylı olarak e, karakteristik özelliklerine baktığımız zaman bu yirmi sekiz hastanın öncelikli olarak görüldüğü üzere ileri yaş hastalar oldukları görülmekte. Ve büyük çoğunluğu ileri yaş hastalardan oluşmakta. Hastaların bir kısmında da özellikle kırklı yaşlar olduğu görülmekte. Ee, ancak bu biraz daha yaşı genç hastalara, böyle orta yaşlı hastalara baktığımız zaman bu hastalarda da ek hastalıklar olduğu görülmekte. Hastaların hastalık evrelerine baktığımız zaman hastaların büyük çoğunluğunu özellikle e, sekonder progresif ve primer progresif, yani ileri evre hastalar oluşturmakta ve dikkat edildiği üzere bu hastaların E D S S skorları e, normal e, relapse remitting dediğimiz daha e, hastalığın erken dönemindeki hastalara göre çok yüksek durumda. E, ve bu hastaların görüldüğü üzere en önemli, üstüne basa basa tekrar ettiğimiz gibi hastaların yarısı ilaç kullanmayan, herhangi bir hastalık modifiye edici ilaç kullanmayan hastalar.
Ve bu ilaç kullanan hastalarda da görüldüğü üzere rituximab ve ocrelizumab daha ön planda. Ancak diğer hastalıklarda da görülmekte. Birinci basamak ilaçlarda da görülmekte. Ve hasta, bu e, vefat eden hastalara baktığımız zaman onlara özellikle lösemi, iskemik kalp hastalıkları, hipertansiyon, kanser hastaları, obezite, hipertansiyon, kardiyomiyopati, testiküler prostat sağı, koroner arter hastalığı, hipertansiyon görüldüğü üzere eşlik etmekte. Özellikle dikkat çekildiği üzere hemen hemen birçok hastada obezite görülmekte. Yani e, tümden değerlendirdiğimiz zaman özellikle hastalığın birincisi ilaç kullanmayan hastalar büyük çoğunluğu oluşturma, yarısını oluşturmakta. İkincisi ileri yaş olması. Üçüncüsü hastalık evresinin ileri evrede olması, hastanın primer progresif ya da sekonder progresif olup E D S S'nin yüksek olması, ileri evre hasta olması. Aynı zamanda çok sayıda eş, bir ve daha fazla birden fazla eşlik eden hastada komorbid olması. Bunlardan da özellikle e, e, kalp damar hastalıkları, obezite, ondan sonra kanser hastalıkları, lenfomalar gibi durumların eşlik etmesi hastalardaki mortaliteyi artırmaktadır. Sonuç olarak baktığımız zaman burada özellikle M S gibi immünsüpresif tedavi alan hastalıkların Covid on dokuz için yüksek riskli olabileceği umulmaktadır. Ancak beklenilmektedir. Ancak sanıldığının aksine burada bu hastaların Covid on dokuz için e, özellikle yüksek risk teşkil etmediği e, belirtilmektedir ve bu e, hastalarda özellikle ölüm oranı yüksek olan Covid on dokuza yakalanmış M S hastalarında hastalığın kullandığı ilaçlardan ziyade diğer faktörlerle ilişkili olduğu e, belirtilmektedir ve mortalite oranının diğer hastalarla benzer olduğu görülmektedir. Burada özellikle hastalığın ileri evre olması, yüksek E D S S, ileri yaş, eşlik eden hastalıklar daha ön planda tutulmaktadır ve bunu asıl bu hastalardaki riski bunlar oluşturmaktadır. Yani e, M S hastalarında Covid on dokuza yakalanma ile normal popülasyon arasında büyük bir fark yoktur ve e, gerek mortalite oranı gerekse komplikasyon oranı birbirine benzerdir. Bu çalışmadan e, çıkarılacak sonucu açıkladık. E, daha da belirtmek gerekirse e, burada özellikle başta belirttiğim sorulara yeterince yanıt verildiğini düşünüyorum.
M S hastalarının bu sahip olduğu otoimmün hastalıktan dolayı hastalığı ağır seyredeceklerini gösteren e, risk faktörleri hastalıklarından ziyade daha çok sahip oldukları e, risk faktörleriyle alakalı bunlar e, belirttik. İleri evre olması, ileri yaş olması, ek komorbiditeler olması, bunlar risk teşkil etmekte. Yoksa e, hastalığın temeli çok risk teşkil etmemektedir. Normal popülasyonla aynıdır. Bu yüzden e, görüldüğü üzere mortal seyreden hastaların da yarısı ilaç kullanmamaktaydı. Bu yüzden hastaların ilaçlarını kullanmaları önerilmektedir ve e, immünsüpresif tedavi almanın e, Covid on dokuza yakalanma durumunda e, hastalığın ağır seyredeceğine dair yüksek risk teşkil ettiğini belirten herhangi bir çalışma olmadığı belirtilmektedir. E, her ne kadar immünsüpresif tedavi alan hastalarda daha ağır seyredeceği düşünülse de, umulsa da ya da öyle bir beklenti, bir kanı oluşsa da bunun bilimsel olarak e, bir karşılığı olmadığı bu çalışmada gösterilmiştir.